Oldu.
Aa, aa!
Bakın kim geldi, sürpriz.
Ay şu an ben şok. Bak inanamayacaksınız.
Evet.
Stüdyo ki ay sizi buraya alabilir miyiz?
Ya.
<laughs> Bana
Gel gel gel
Evet
lütfen
Nur abicim gel.
istiyoruz.
istiyoruz olmaz.
Ziyaret edeyim dedim, merhaba diyeyim dedim.
Az önce.
Hayatımızın erkeği.
<laughs> Ay
Gel
Gel.
gerçekten lütfen.
yakışıklı gel.
Ben sizin
Çocuklar bir tabure verin oradan.
Selam, selam, merhaba.
sayenizde hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldin.
Merhaba, merhaba, ne haber?
Nur abicim hoş geldin.
Sevgili Nuri Alço.
Nuri Alço, hoş geldin.
<laughs> Az önce telefonu
Kusura bakmayın, böyle bir baskın oldu.
Ben şöyle Nuri abiye şey yapayım.
açtım.
Ne?
Gel, gel Nuri abicim gel.
Eyvah, eyvah.
Evet evet.
Gel
Gel, gel, gel,
Sizi de
abi gel gel
gel.
alalım lütfen.
gel gel.
Gel, gel.
Bana nasıl büyük sürpriz oldu bu.
Aa.
Abi şöyle
Aa,
Diğer mikrofon gelene kadar ben şöyle
ortala buraya abi. Gel.
evet, 2017'nin sürprizi oldunuz bana.
ortaklaşa.
Evet.
Sizinle ilgili bir anım var, anlatmak istiyorum hemen. Bir gün havaalanında beraber X-ray'den geçiyorduk. Ben sizin önünüzdeydim. Bayan bana dedi ki ayakkabılarınızı çıkartın dedi.
Hı hı.
Siz hemen orada müdahale ettiniz. Bir organizasyona gidiyorduk zaten beraber.
Evet, hatırladım.
Dediniz ki olur mu dediniz, hani böyle bir bayanın ayakkabısını çıkartmayın bence dediniz.
Çıkartılır mı dedim, botları çıkarttırıyorlar, evet çok.
Siz, evet, siz olmasaydınız ben o botları çıkarıp o <laughs> ayaklarımla yürüyecektim ama sayenizde geçtim.
<laughs> Ne güzel, nedir program, ben öyle bakayım diye
Olsun.
Orada
Nur abi
geldim falan derken.
<laughs>
çıkar montunu rahatla. Yavaş yavaş soyalım Nur abi.
Yok.
<laughs>
bir anda sürprize bak.
<laughs> Eyvah.
Vallahi çok güzel oldu ya.
Ne oldu?
Çok renkli oldu, çok.
Ne yapıyorsunuz? Ne işliyorsunuz böyle? Nedir program?
Arkadaşlar
Bugün magazin
Magazin yapıyoruz.
bir dakika bir dakika.
konuşuyoruz.
Eyvah.
Bir gazoz alalım Nur abiye.
Evet, bir gazoz.
Şöyle.
Nur abiye güzel bir gazoz.
Nuri Bey'imizden bir gazoz ısmarlayalım.
Bir de sandalye verirsen.
Evet, evet. Evet.
Bir de şeye çok gülüyorum, siz de görmüşsünüzdür.
Gel Nur abiciğim gel.
Uyudun mu diye sizi caps yapmışlar böyle.
Çok şeyler var, evet, evet, evet.
Evet, nasıl gidiyor hayat?
Vallahi gayet iyi.
Hı hı.
Koşturuyoruz işte. Dün akşam bir doğum günü vardı, ona gittim, katıldım. Yılmaz Vural'ın doğum günü vardı. Çok güzel, çok güzel bir geceydi.
Nasıl geçti?
Bütün işte Abdullah Avcı, orada Bülent Hoca, spor dünyası, spikerler, sunucular,
Spor dünyası olaydı.
Hı hı.
Selami Şahin, bayağı sanatçı vardı.
Var mı bir dizi, bir oyunculuk, bir sinema filmi?
Yeliz, hep birlikteydik. Vallahi yeni bitirdim ben. Şu anda İvana Sert'le bir sinema filmi, Tekere Çıkalım, bir komedi çektik.
Evet evet biliyorum, onu gördüm İvan Hanım'ın paylaşımlarını.
Şubat'ta inşallah vizyona girecek.
Hı hı.
İnşallah.
Gideceğim, izleyeceğim.
İyi yani.
Ama ben sizi dizide görmek istiyorum.
<laughs>
Gerçekten yapımcılar nedense gelip böyle değişik bir karakterde rol vermiyorlar, inanamıyorum. Mesela sizden çok iyi böyle bir mafya olabilir, bir iyi bir baba rolü olabilir.
Evet, genç nesile fazla yükleniyorlar. Her şey olur.
Her şey olur. Nur
Her şey olur yani.
<laughs> Gel.
abiden her şey olabilir.
Senin yerini aldım hayatım, kusura bakma. Vallahi canım benim.
Estağfurullah. Benim yerimi siz alın Nuri Bey.
Ay.
<laughs>
<laughs> Canım benim.
Vallahi gerçek 2017'nin <laughs> son dakikasında bana bir sürpriz oldu.
Bugün böyle bir sürpriz oldu değil mi?
Ne güzel oldu ama. Vallahi tam yeni
Biraz önce ben
Evet.
yıl.
telefonu açtım ama beceremedim. O telefonu kullanmayı bilmediğim için.
Sen aradığında beni, ben de bir sürpriz yapayım dedim.
Bir randevumuz vardı, bir yere gidecektik. Bugün kıyafetle ilgili. Onun için dedim arayayım. Sonra bir baktım şeyde gördüm.
Ulaşım.
Dedim program var 2.30'da deyince dedim tamam herhalde olabilir.
Aa, dur hemen geleyim. Aa, çok, çok güzel olmuş. Alişan'ı biliyorsunuz.
Çok güzel oldu.
Evet, yeni bir hayata.
Alişan evlenemedi ya bir türlü. Şimdi yeniden bir nişan yaptı. Bundan 3 ay önce de Eda Erol'la nişanlıydı. Tam onun üstüne tartışıyorduk. Alişan evlenir mi evlenmez mi diye hemen size de sormak istiyorum.
Vallahi artık son şeysi, <laughs> Cumhurbaşkanı'na da söz verdi ve herkese söz verdi. Bunu da buldu herhalde biraz ciddi hediyeler mediyeler. Bugün sabahleyin izledim biraz
Ama geri istiyor abi,
Öyle mi?
televizyonda.
sonra geri istiyor.
Hediye mi almış?
Hediye almış.
Hediye almış kıza, bagajdan çıkardı böyle bir şeydi.
Göstere göstere.
Böyle evet, tek taş mı dediler? Hayır değil dedi. Demek onunla ilgili böyle bir şey ama.
Ama geçen gün magazinci arkadaşlar kendisine Buse Hanım'a sordular Alişan size hediye aldı mı diye. Göstere göstere cimri diyorlar falan dedi sizin için dedi. O da dedi ki hani daha çok yeni beraberiz, cimri olup olmadığını bilmiyorum dedi kız da. Hediye aldı mı dedi. Onlar bende kalsın dedi kız. Çünkü o sırada o Buse'yi çekiyordu. Gel buraya dur, beklemediğimiz yerden soruyorlar diye. Demek onun üstüne bugün göstere göstere hediyeler gelmiş.
Göstere göstere ama cimriliği biraz herkes tarafından <laughs> bilinen bir şey herhalde ki bilet alırken dahi 50 lirası çıkmadı.
Vay be.
<laughs> Değil mi?
Kardeşim cimri erkekle hiç çekimi.
Aa!
Bu arada ben sizin efendim arabanızın anahtarını istesem verir misiniz bana?
<laughs> Aa, ben tabii yolunu oraya bıraktım, öyle girdim böyle.
Mümkün müdür acaba? Ya böyle işte erkek dediğin cimri olmayacak kardeşim.
Vallahi buyur hayatım, buyur, araç sana feda olsun ya.
Kadın böyle arabanın anahtarını istediği anda bak adam çat diye görüyorsun değil mi?
<laughs> Sana feda olsun.
Evet.
Çıkartıp veriyor. Bir şey söyleyeceğim sadece Burhan abi, çok özür dilerim.
Zaten tabii.
O Alişan meselesiyle ilgili onu söyleyecektim. Şu bana biraz tuhaf geliyor. Alişan'ı bu arada çok seviyorum. Hakikaten seviyorum ama çok yeni bir ilişkisi bitti. Nişanlanmıştı. Bitti ve hemen Buse'yle başladı. Yani arası çok kısa. Yani onu ne zaman sevdin, onu ne zaman unuttun, buna ne zaman aşık oldun? Yetişemiyorum o hıza artık.
Ama işte o zaman gerçek bir aşk yok demektir. Haksız mıyım? Yani nişanlını bırakıyorsun. Hemen 3 ay sonra, hatta 2 ay biliyor musun? Kız 2 aydır beraberiz diyor. Yani 1 ay sonra bir başkasına aşık olup onunla ciddi düşünebiliyorsun.
Aşık ol.
Bilmiyorum beyler, siz cevap verin buna.
Aynen.
Bence o nişanlıyken bile görüşüyorlardı.
Aa,
Şaka!
Tabii
<laughs>
Oo, 2017'nin magazin bombası son dakikalarda geldi.
bu kadar çabuk olmaz. Yani öyledir.
yok canım, sanmıyorum.
O mutlaka yedekte vardır.
Hadi canım.
Ay yok canım.
Tabii. Ya şimdi yani etkendir tabii.
Bu etken midir diyorsun Burhan abi?
Sen şimdi birliktesin, nişanlanacaksın, evlilik hazırlığı yapıyorsun. Eve bakıyorsun, mobilyalara bakıyorsun, her şeye bakıyorsun. Bir anda bitiyor. Bitiyorsun, 1,5 ay sonra bu kızcağız patlıyor.
Ya bir de şöyle de bir şey yok mu? Şimdi bunlar dizide tanıştılar ya Esra, aslında doğru.
Hı hı.
Hocam diyeceğim, üstadım diyeceğim, benden çok daha iyi bilir.
Estağfurullah, estağfurullah.
Dizi işlerinde ya da sinema filmlerinde kastlar çok önceden yapılmaya ve insanlar çalışmaya başlar.
Tabii provaları var.
Yani birkaç ay öncesinden değil mi?
Evet, bir hafta 10 gün ezber provası falan yapılıyor tabii.
Hani demek ki tanıştılar, doğru yani o anlamda. Kast en azından belliydi ve bir araya gelindi filan, orada bir göz süzmeler filan
O gün zaten beğendim Çağla'ya da söyledim demiş.
demiş.
Demiş mi?
Evet demiş, Çağla'ya hemen gösterdim, kız çok güzel değil mi dedim diyor.
Ya,
Sonrasında Buse Hanım babasının kafesine gidiyor ve kafeden de babası 9 kere aramış, hatta 9 cevapsız.
şimdi Alişan annesinden babasından önce Çağla'ya göstermiş.
İnsan önce bir annesini babasını tanıştırır, abisini tanıştırır, aile büyüklerine tanıştırır.
Ha, tabii.
Önce Çağla'ya tanıştırmış.
Sonra kız Allah'tan gitmiş de baba görmüş yani. Onun üstüne de evlenmeye karar vermişler.
İnşallah iyi olur. Yani o gün biz yemekten çıktık işte beraber. Tak arabada Ece vardı. Ece erken yolumu kesti.
Evet Ece, evet.
O falan nereden dedi Alişan yemek vardı. Yemekten geliyoruz dedi.
Hı hı.
Alişan'la birlikte yemekteydik dedi.
Evet, onlar da bir ekürüye hiç
O
Ekürü.
ayrılmıyorlar.
evet, evet.
Size böyle ilginç şeyler geldi mi başınıza? Bunca yıllık hayatınızda. Çok takılan eden.
En ilgincini söyleyeyim, en ilgincini söyleyeyim.
Ha.
2018'de inşallah Nuri abi evlendireceğiz.
Aa, onu soralım.
<laughs>
Hadi inşallah.
Hiç evlendiniz mi?
Bir kere evlendim ayrıldım.
Evlendi.
İnşallah kısmet olursa 2018 bakalım hayırlı olursa
Hadi inşallah.
Ay inşallah.
yani.
İstiyor musunuz Nuri Bey?
2018'de olgu bak astroloji sorma dedin ama
İstiyor, istiyor.
Yani yalnız yaşamak artık biraz zor geliyor
18'de sanki daha mı çok evlilik olacak?
Zor.
nedense.
2019'da daha çok evlilik olacak gibi düşünüyorum ben. 2019'da. Sizin
Burcunuz ne?
Boğa.
burcunuz ne Nuri Bey?
Boğa.
Oo.
Hmm.
Ama siz evlenebilirsiniz bu yıl. Evet.
Öyle mi?
Çünkü evet, Jüpiter sizin karşıt
Bu sene evlendireceğiz Nuri abi.
İnşallah her şeyin hayırlısı olsun yani.
evinizden geçiyor. Sizi evlendir istiyorsanız eğer, çünkü istek önemli. Niyetiniz varsa.
Tek yaşamak artık yeter <laughs> yani.
Sıkıcı olmaya başlamıştır.
Şimdi önce Nuri abi beni evlendirecek.
Tabii her yerde.
Ha.
Evet.
Evet.
Sonra da ben Nuri abi evlendireceğim.
Evet.
Hadi inşallah.
Bir nikah şahitliği yapacağız ona.
Hadi inşallah.
Evet, evet öyle bir
Ay ne
Bu arada
evlendireceğiz.
güzel ya.
ne kadar doğal bir programımız görüyorsunuz.
Hayırlı olsun evet.
Canlı yayınımız sürprizlerle geçiyor. Çok değişik, ilginç, hiç görmeyi ummadığınız konuklar bir anda karşınıza çıkabiliyor. Ki ben gerçekten telefonda adınızı görünce bile o kadar gönülden istemişim ki tövbe bir şey oluyor bana 3 gündür. Bak vallahi söylüyorum size.
Ne istiyorsan oluyor. Ona göre isteyeceğin şeyleri iyi düşün.
Evet, ben bu sene hakikaten bu gece isteklerimi tek tek sıralayıp gözden geçireceğim. Rüyalarım çıkıyor, garip bir şey geçiriyorum aklımdan oluyor. Enteresan bir döneme girdiğimi düşünüyorum.